Değerli basın mensupları, kamuoyunda infaz yasası olarak uzun zamandan beri tartışılan ve siz değerli basın mensuplarının yakinen takip ettiği infaz düzenlemesinde sona gelerek çalışmamızı tamamladık. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grupları olarak beraber hazırlamış olduğumuz infaz düzenlemesini an itibariyle Meclis Başkanlığımıza sevk etmiş bulunmaktayız. Özellikle bu teklifin hazırlanmasında emeği geçen Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilleri Sayın Muhammed Levent Bülbül, Sayın Erkan Akçay'a ve yine İstanbul Milletvekilleri ne bütün teşekkürlerimi ifade etmek isterim. Ve özellikle AK Parti Grup Başkan Vekilleri ve hukukçu milletvekilleri, Adalet Komisyonu üyeleri, özellikle Bartın Milletvekilimiz Sayın Yılmaz Tunç'a, Afyon Karahisar Milletvekilimiz Ali Özkaya'ya teşekkürü bir borç biliyoruz. Takip ettiğiniz üzere bu süreç devam ederken diğer siyasi parti gruplarına ziyaretler gerçekleştirdik. İnfaz düzenlemesi, Ceza Muhakemesi Kanunu ve Ceza Kanunu'na ilişkin teklif, öneri ve değerlendirmelerini de aldık. Teklifin temel prensipleri dikkate alınarak infaz adaletinin sağlanmasını hedefledik. Bilindiği üzere çağdaş ceza infaz hukuku sisteminin temel amacı hükümlülerin topluma yeniden kazandırılmasını sağlamak ve ıslahını mümkün hale getirmektir. Biz de bu amacı gerçekleştirmek üzere başta infaz kanunu olmak üzere on bir farklı kanunda değişiklik içeren yetmiş maddeden mütevellit kanun teklifimizi hazırlayarak tamamladık. Kamuoyu takdir edecektir ki infaz düzenlemesi zor bir alandır. Farklı çatışan hukuki menfaatlerinin değerlendirildiği bu alanda özellikle milletimizin rehberliği, milletimizin vicdanı bize yol gösterici olmuştur. Bu kapsamda toplum vicdanını yaralayan cinsel suçlar, uyuşturucu madde suçları, kasten adam öldürme suçu ve kadına karşı şiddet, terör suçları bu kapsamın dışına çıkartılmıştır. Yine belirtmek isterim ki, öteden beri ülkemize büyük zararlar veren terör suçları özellikle hiçbir ayrım gözetilmeksizin bu kapsamın dışında bırakılmıştır. Ayrıca Covid on dokuz salgın hastalığının ülkemizde görülmesi sebebiyle cezaevi boyutlarıyla bir takım tedbirler alınması da ortaya çıkmıştır. Şimdi teklifte yapılması gereken değişikliklerle ilgili görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız.
Öncelikle kalıcı düzenlemeler getiriyoruz. Başta ceza infaz kurumlarında geçirilmesi gereken süreler yeniden belirlenmektedir. Bu süreleri belirlerken terör suçları, cinsel suçlar, uyuşturucu madde ticaret suçu, kasten adam öldürme suçu, kadına karşı şiddet suçu hariç olmak üzere diğer suçlar bakımından kalıcı infaz oranı bir bölü iki olarak düzenlenmiştir. Denetimli serbestlik uygulamasındaki cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Mevcut denetimli serbestlik uygulaması az cezalı suçlarda toplumda cezasızlık algısına yol açmaktadır. Yapanın yaptığının yanında kaldığı yönündeki bu algıyı inşallah yaptığımız bu düzenlemeyle ortadan kaldırıyoruz. Denetimli serbestlik kriterleri değiştirilerek herkese maktu bir yıl uygulama yerine ceza adaletini sağlamak amacıyla hükmolunan ceza ile orantılı bir uygulama öngörülmektedir. Cezaların artırılmasına ilişkin düzenleme. Bazı suçlarda suç ve ceza politikası gereği kamu düzenine verdikleri zarar dikkate alınarak cezaların artırılması hedeflenmektedir. Özellikle çıkar amaçlı suç örgütü kuran ve yönetenlerle ilgili ceza kanununda var olan mevcut düzenleme çok düşük ceza öngörmektedir. Bunun taban ve tavan oranını ikişer yıl artırıyoruz. Yine toplumda büyük zarar oluşturan tefecilik suçunun da cezasını artırmayı hedefliyoruz. Yine bu düzenlemeler kapsamında geçici düzenlemeler de öngörülmektedir. bir Temmuz iki bin on altı tarihinden önce işlenen bazı suçlar bakımından uygulanan iki yıllık denetimli serbestlik süresi üç yıla çıkartıyoruz. Tarihi de otuz Mart iki bin yirmi tarihine çekiyoruz. Bu yasa kapsamında istisna tutulan suçlar yine bu geçici düzenlemeden de yararlanamayacaklardır. Diğer düzenlemeler kapsamında getirilen en önemli düzenleme ihal incelemesidir. Bilindiği üzere mevcut ceza infaz sistemi ihal ile ilgili otomatik bir geçiş öngörmektedir. Yani belirli bir süre kapalı cezaevinde kalanlar arkasından açık cezaevine, oradan da denetimli serbestlik ve şartlı salıverilme hükümleri uygulanmaktadır. Getirilen bu düzenleme ile ihal değerlendirmeleri otomatik sistemden çıkartılarak oluşturulan gözlem ve idare komisyonunun kararına bağlanmaktadır. Yine bu komisyon değerlendirmelerini yaparken sadece cezaevinin içerisinde suç yapılan usulsüzlükler ve hatalar, yanlışlarla ilgili değil, cezaevinin dışında, hastanede veya adliyede hükümlülerin durumlarını da dikkate alarak değerlendirmelerini yapmaktadır.
Evet, değerli basın mensupları, kamuoyunda infaz yasası olarak uzun zamandan beri tartışılan ve siz değerli basın mensuplarının yakinen takip ettiği infaz düzenlemesinde sona gelerek çalışmamızı tamamladık. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grupları olarak beraber hazırlamış olduğumuz infaz düzenlemesini an itibariyle Meclis Başkanlığımıza sevk etmiş bulunmaktayız. Özellikle bu teklifin hazırlanmasında emeği geçen Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilleri Sayın Muhammed Levent Bülbül, Sayın Erkan Akçay'a ve yine İstanbul Milletvekilleri ne bütün teşekkürlerimi ifade etmek isterim. Ve özellikle AK Parti Grup Başkan Vekilleri ve hukukçu milletvekilleri, Adalet Komisyonu üyeleri, özellikle Bartın Milletvekilimiz Sayın Yılmaz Tunç'a, Afyon Karahisar Milletvekilimiz Ali Özkaya'ya teşekkürü bir borç biliyoruz. Takip ettiğiniz üzere bu süreç devam ederken diğer siyasi parti gruplarına ziyaretler gerçekleştirdik. İnfaz düzenlemesi, Ceza Muhakemesi Kanunu ve Ceza Kanunu'na ilişkin teklif, öneri ve değerlendirmelerini de aldık. Teklif çalışmaları kapsamında ceza hukukçuları, akademisyenler, uygulayıcılar, yüksek yargı mensuplarının da görüşlerini aldık. İnfaz hukukunun temel prensipleri dikkate alınarak infaz adaletinin sağlanmasını hedefledik. Bilindiği üzere çağdaş ceza infaz hukuku sisteminin temel amacı hükümlülerin topluma yeniden kazandırılmasını sağlamak ve ıslahını mümkün hale getirmektir. Biz de bu amacı gerçekleştirmek üzere başta infaz kanunu olmak üzere on bir farklı kanunda değişiklik içeren yetmiş maddeden mütevellit kanun teklifimizi hazırlayarak tamamladık. Kamuoyu takdir edecektir ki infaz düzenlemesi zor bir alandır. Farklı çatışan hukuki menfaatlerinin değerlendirildiği bu alanda özellikle milletimizin rehberliği, milletimizin vicdanı bize yol gösterici olmuştur. Bu kapsamda toplum vicdanını yaralayan cinsel suçlar, uyuşturucu madde suçları, kasten adam öldürme suçu ve kadına karşı şiddet, terör suçları bu kapsamın dışına çıkartılmıştır.
Yine belirtmek isterim ki öteden beri ülkemize büyük zararlar veren terör suçları özellikle hiçbir ayrım gözetilmeksizin bu kapsamın dışında bırakılmıştır. Ayrıca Covid on dokuz salgın hastalığının ülkemizde görülmesi sebebiyle cezaevi boyutlarıyla bir takım tedbirler alınması da ortaya çıkmıştır. Şimdi teklifte yapılması gereken değişikliklerle ilgili görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız. Öncelikle
Evet değerli izleyenler, e, Sayın Vekilimiz Cahit Özkan açıklamalarını dinledik. Evet, mahkumlara tahliye yolu gözüktü. Bilgilerinize.